Evet. Alp güzel bir gol attı. Evet dede geliyor. Kaleci Alp kalesinde çok dikkatli. Dede geldi geldi ve vuruyor. Oley! Gol! Çok dikkatliydi ama yine de Allah! Sen de gol attın. Aferin aman! Bu da Beşik'ten gitti. Beşik'ten olan Evet.
Ben Fenerbahçeli üstüm var. Ben Fenerbahçeliyim.
Beşik'ten atılan 2 puan olur. Tamam mı?
Ama ama bir- ben Fenerbahçeliyim. Üstüm Fenerbahçeli.
Evet ben de Fenerliyim. Al bakalım. Evet Alp yine bir kurtarış yaptı. Aman. Kaleci Alp çok dikkatli. Dede geliyor, dede geliyor. Aman gol gitti. Evet dede yakaladı. Şu köşeye atacak, şu köşeye. Hoppa. Dede kandırdı. Ya.
Dede nasıl gülüyorsun sen ya? Supa mısın ya?
Sağ gösteren sol vurdu değil mi? Allah o neydi orada? Çiu.
Gol!
Dur kurtardı Alp. Evet dede dede geliyor, dede geliyor, dede uçuyor. Aman top tarafa gitti. Evet. O
O neden kendisi geliyor biliyor musun?
orta sahadan orta saha.
Neden kendisi geliyor biliyor musun?
Evet.
Çünkü pembe olduğu için babam aldı ya.
Evet. Orta sahada dede şut şansı arıyor ve hoppa au kaleci Alp çok başarılı. Allah Beşik'ten bir gol daha attı Alp.
Aa, aa. Alır.
Aferin evet. Evet dede çalım atarak geliyor. Dede geliyor. Dede şu kaleye atacak. Oo yine sağ gösterip sol vurdu.
Kandırdı. Kandırdı.
Şakaladı seni.
Hayır kandırdı.
Tamam.
Evet ama sen uyanık olman lazım.
Ben uyanık zaten.
Evet.
Iska.
Bu sefer de şu, şu tarafa atalım. Hoppa. Aa yine kandırdı. Kaleci Alp dikkatli. Oo. Dededen güzel bir gol daha. Aman o Beşik'ten attı. Tüh.
Benim Fenerbahçeli var ıksa.
Kaleci Alp hemen
Ama benim normal üstüm var.
Evet.
<laughs> Benim pijamaskeli var.
Dede bir gol attı.
Benim pijamaskeli var biliyor musun?
Alp Evet, Alp iki golle karşılık verdi. Dede geliyor. Hoppa! Aman! Kaleci Alp'ın kafasına çarptı.
Alp ne oynuyorsunuz dedeyle?
Futbolcu okey futbolcu maçı.
Tamam.
Okey futbolcu maçı.
Aç aç.
Aa!
Ama
Görmüyoruz, görmüyoruz aç.
Şuraya şurayı.
Tamam orayı aç, görmüyoruz ama. Evet, dede geliyor.
aç.
Dede geliyor.
Kaleci Alp uyumasın ayakta. Geldi, vurdu. Oo, kaleciden döndü. Aferin, kaleci Alp yakaladı. At bakalım.
Ben üstümü çıkartayım bari burada çok sıcakmış.
Çıkart.
Evet, sıra.
Bana ver.
Diyor ben futbolcu
Bana ver anneciğim onu.
Şunu al.
Yeleğini güzelce verir misin?
Evet.
Hop teşekkürler.
Evet, geliyor, geliyor, geliyor. Aman! Kaleci uçarak geldi ve go- golünü attı.
Bak iki tane hardı rasam var.
Evet, dede geliyor. Çuu! Gol!
Ben gol yaptım.
At bakalım. Kaleci Ersin dikkatli. Allah o neydi? Yakalayamadı. Evet, dede kalede dikkatli. Bakıyoruz, bakıyoruz. Çuu! Gol! Oo, Alp da hemen karşılığını verdi. Evet, goller arka arkaya geliyor sayın seyirciler. Çok çekişmeli geçiyor. Hoppa! Aşıtma gol olmadı.
Aa şuraya düzelt.
Tamam. Hoppa! Kale, kaleci Alp buraya uçtu.
Ana dedi kabuk çocuktu bir kere.
Evet. Koş kalene, koş kalene. Evet, dede kalede dikkatli. Hop, Allah. Geliyor hop.
Ama maçta elle dokunulmaz topa biliyor musun?
Evet, o kaleci ya. Kapatma ya.
Dede, dede ama bir sahne ya bura. Top sahnesi.
Hmm.
Ama böyle hiç güzel görünmüyor videoda.
Anne ama top sahnesi.
Ama videoda hoş durmuyor.
Evet.
Top sahnesi.
Aç da güzel görünün.
Hoppa. Açar mısınız?
Aa topun nasıl gittiğini görmedi şey kamera. Heh.
Yani. O yeterli bak. Evet.
Dede iki tane sahne olsun.
Evet. Hangi köşeye atayım şimdi? Şu köşeye atalım. Hoppa. Aa.
Kartı. Anne bana su versene.
Evet.
Tamam annem.
Evet geliyor.
Anne hayır su ver. Birazcık mola suyu.
Tamam.
Aa burada.
Dede geliyor.
Ya dur. Mola suyu.
Tamam bek bekliyorum tamam.
Mola suyu ver anne.
Hop. Su gelene kadar dede bir tane gol atacak. Geliyor. Evet. Yine o köşe, o köşe, bu köşe. <laughs> Ah.
Şimdi su ver anne bana.
Tamam.